Roma'yı bilen birini mi arıyorsunuz acaba?
Aa, şu tesadüfe bir baksanıza hele. Aynen öyle. Burada mı oturuyorsunuz?
Şu an buralarda yaşıyorum ama ben güzelliğin yanında otururum. Ben de diyorum bu sabah Roma niye bu kadar güzel kokuyor? Meğer iki nadide çiçek açmış Roma'da. Bu nadide çiçeklerin adı nedir acaba?
İbrahim. Ben de Fikri.
Yabani otların değil, çiçeklerin adını sordum.
Ben Özge, arkadaşım Yeter.
Ah, yeter mi o? Yetmez.
Ne oluyor lan?
Lan mı? Bu nadide kulakların içinden giren şu çirkin kelimenin şekline, şüklüne bir bakın.
Çok çok haklısınız.
Bu arkadaşlar, bu parazitler kim?
<laughs> Çok özür diliyoruz onlar adına. Ne saçmalıyorsunuz? Biraz kibar olsanıza ya. Aslında onlar iyi çocuklardır ama birazcık yontulmaları lazım. Yani sizin kadar kibar değiller. <laughs> Roma'da mı yaşıyorsunuz?
Kah Roma'da, kah Venedik'te, kah Barcelona'da, kah Prag'da,
Kütük nerede?
kah Ramanmaraş'ta. Ama